Yayınların sonrasında mesela dakikalar yazılıyor. Thumbnail'lar yapılıyor, YouTube'a atılıyor, kesiliyor, biçiliyor. Bunları yapan, kuran, canlı yayın sistemini, teknik şeyini yapan ekipte, reji ekibi, onlara teşekkür ediyorum. O ekipten bir arkadaşımız 16 yaşında, Otağ Bilim'de çalışıyor, Evrim Ağacı'yla projeler yapıyormuş. Aynı zamanda Bilim ve Teknoloji Dergisi'nde yazarmış. Şimdi Halil Han'ı çağırıyorum sorusunu sorması için. Buyurun.
Tamam, hadi bakalım.
Evet, mikrofonunu açarsan Halil Han. Evet, sendeyiz.
Selamlar Celal Bey. Atatürk'le alakalı olarak mutlaka okunmalı dediğiniz 3 kitap nedir?
1. Nutuk. Şart. 2. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adamı. 3. Cyril Mango'nun kitabı. Pardon, Andrew Mango'nun Atatürk. Bunları okuduktan sonra benim Dahi Diktatörü okursan o zaman daha iyi anlarsın.
Ben Bilgiyle Sohbeti okuyordum. O bitsin. Ona da başlarım hocam.
O Dahi Diktatör küçük bir kitap.
Çok güzel. Şevket Süreyya, aynen.
Bu üç cilttir bu. Bu şahane bir kitaptır. Mesela bunu bana babam okuttuydu.
Oo. Ve şu kitap Andrew Mango'nun Modern Türkiye'nin Kurucusu Atatürk diye.
Andrew Mango.
Bu iki kitabı ve Nutuk. Bu üçünü okuyabilirsiniz diyelim.
Bunun Türkçesi ne kadar, yani Türkçe tercümesi ne kadar iyi bilmiyorum. Tabii Andrew çok güzel Türkçe bilen bir adamdı. İstanbul'da büyümüş bir Rus aslında bu. Tercümeyi kontrol etti mi bilmiyorum. Ben İngilizcesini okudum. Çok güzel.
Mümkünse İngilizcesini okuyun. Hem İngilizceniz de gelişir. Oradan kelimeler görürsünüz. Halil Han'a çok teşekkür ediyoruz. Halil Han. Şimdi
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
görüşmek üzere. Bir